Herkese selam. Fisto yeleğimi nasıl diktim, kalıbını nasıl çıkartıyorum? Şimdi size onu göstermek istiyorum. Dolabımda hazır olan yeleğimin kalıbını çıkartacağım. Elimde perşemen kağıdım olmadığı için kalan kumaşımı bu şekilde değerlendirdim. Yeleğimi serdikten sonra dikiş yerlerinden güzelce iğneleyip çiziyorum. Çizdiğim yerlere pay vererek kalıbımı kesiyorum. Kestikten sonra bütün parçalarımı asıl kumaşıma yerleştirip asıl kumaşımdan da kesiyorum. Ben yeleğin önünü bağlamalı tercih ettiğim için biyelerimi de hazırlıyorum. Toplamda dört parça ipim olacak. Bütün parçaların kenarlarını overlock makinesiyle temizliyorum ki sonrasında daha rahat olsun. Kumaşım kalın olduğu için ve fisto olduğu için ben astar tercih etmedim. Ama kenarlarındaki temiz görüntüyü de çok sevdiğim için kenarlarına pervaz çalıştım. Gördüğünüz gibi aslında çok zor bir yelek değil. üç dört parçadan oluşuyor. Bağcıklarımı da diktikten sonra pervazımı geçiyorum ve bitiyor. Umarım sevmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Ben bu yeleğin kalıbını çok sevdim. Umarım işinize yarar. Hoşça kalın.